Sufizm, Yunanlı filozofların zamanında ortaya çıkmış, hak ve batıl ayrımını kaldırmış, hakikatin ölçüsü kişidir mantığını benimsemiş, dinlerden bağımsız bir ideolojidir. Milattan önce 400 yıllarında yaşayan Eflatun'un Sofist isimli kitabının ön sözünde Sufiler şöyle anlatılır. Sofist tıpkı bir oltacı gibi sanat sahibidir. Sanatıyla bir kazanç sağlar. Kazancını avla elde eder. Sofist, fazilet öğretimi perdesi altında para kazanmak için asil ve zengin gençler peşinde koşan bir avcıdır. Eristik sanatını para için icra edene de sofist diyoruz. Bir hakikate varmak için değil, şaşırtmak, tenakuza düşürmek, çürütmek için konuşuyorlardı. Karşısındakinin cevabı ne olursa olsun onu çıkmaza sokuyorlardı. Sanatları eristiktir. Maharetleri doğruyu da yanlışı da çürütmektir. Dinleyenleri ne söylerse söylesin yine de onu çürütmektir. Sofist her konu üzerinde tartışma, çarpışma, çelişme yapan bir ters sözcüdür. O bir şarlatan, bir hokkabazdır. Aldatıcı hayaller ve yalanlar imal eder. Var olmayanı var kılar, var olanı da yok kılar. Eflatun'un diğer bir kitabında Mısırlı sofist Proteus ifadesi Sufizmin Mısır'dan dünyaya yayıldığını, tut ki sofist tarikatının ilk sırlarını dinliyorsun ifadesi de tarikat ile yayıldıklarını gösterir. Milattan önceki sofilik günümüzde Sufizm olmuş ve İslam'a tasavvuf ismiyle girmiştir. Şimdi Sufizm ve İslam arasındaki farklara değinelim. Sufizm ve İslam arasındaki en bariz fark tevhid tanımındadır. İslam'da kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur şeklindedir. Yani Allah'tan başka tapılacak, medet umulacak, dua edilecek, bütün emirlerine boyun eğilecek, en çok korkulacak, en çok sevilecek kişi ve otorite kabul etmemektir. Sufizmde kelime-i tevhid ise La mevcude illallah, Allah'tan başka varlık yok şeklindedir. Yani Allah ile varlıkları bir sayarak gördüğümüz her şeyin Allah'ın tecellisi olduğuna inanmaktır. Buna vahdeti vücut, vücudun birliği denmektedir.
Tek bir vücut vardır, tek bir varlık vardır, o da yalnız Allah'tır. Ondan başka hiçbir varlık ve hiçbir vücut yoktur.
Sufiler, Hinduizm ve Panteizm gibi dinlerden etkilenerek bütün varlıkları Allah'ın vücudu olarak kabul ederler ve gördüğümüz her şeyi yok sayarlar. Allah ise kainatın var olduğunu bildirmiş ve bunları bir amaç uğruna yarattığını söylemiştir. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. Allah gökleri ve yeri hak ile yarattı ki her nefis kazandığı şeyle karşılık görsün. Onlara haksızlık edilmez. Allah gökleri ve yeri hak ile yarattı. Şüphesiz bunda iman edenler için elbette ayetler vardır. Kur'an'a göre gördüğümüz şeyler Allah'ın ol emriyle yarattığı varlıklardır. Kendi vücudundan bir parça veya vücudunun bir yansıması değildir. Örneğin bir ressam yaptığı tablonun vücudundan nasıl bağımsızsa Allah da yarattıklarının vücudundan öyle bağımsızdır.
Hiçbir şey onun dengi değildir. Ona benzer hiçbir şey yoktur. Eğer Allah'tan başka varlık yok dersek, gördüğümüz her şeye Allah demek zorunda kalırız. Hatta kendisine Allah ilan edenlerin ortaya çıkması da kaçınılmaz olur. Yunus Emre der ki, Ol kadiri, kün feyekun, lütfedici subhan benim. Rızkı kesmeden veren, cümlelere sultan benim. Nutfeden Adem yaratan, yumurtadan kuş türeten benim. Hallaç Mansur der ki, kalp gözüyle gördüm Rabbimi. Sordum kimsin sen? Cevap verdi, ben senim. Bu zihniyeti bir tasavvufçudan dinleyelim.
Yani bizi kim halife tayin etti? Allah-u Zülcelal. Bizim Allah olmamız lazımdır. Bu sözü herkes anlamaz. İlahla Allah kelimesi çok yakın ifade olduğu için biz birbirine karşı. Allah'tan başka Allah yoktur. Bu kelime-i tevhidin tercümesi değildir. La ilahe illallah, Allah'tan başka Tanrı yok demektir. Allah'tan başka Allah yok demek değildir. Allah'tan başka Allah yok demek değildir.
Yani Allah'tan başka Allah'lar vardır, sen de Allah'sın, ben de Allah'ım demek istiyor ama lafı evirip çeviriyor. Hazreti Pir diyerek övdüğü Mevlana ise lafı gevelemeden daha net konuşuyor. Ben Allah'ım demeyi insanlar büyüklük iddia etmek sanıyorlar. Halbuki ben hakkım demek büyük bir alçak gönüllülüktür. Bunun yerine ben hakkın kuluyum, kölesiyim diyen birisi, kendi varlığı, diğeri de Tanrı'nın varlığı olmak üzere iki varlık ispatına kalkışır. Halbuki ben hakkım diyen kişi kendi varlığını yok ettiği için enel hak diyor. Yani ben yoğum, hepsi odur. Allah'tan başka varlık yoktur. Ben sırf yokluğum ve hiçim. Bu sözde alçak gönüllülük daha fazla mevcut değil midir? İşte bu yüzden halk bunun manasını anlamıyor. Yıllarca evliya sandığımız Celaleddin Rumi kendisini Allah ilan etmiş. Ona göre ben Allah'ın kuluyum diyenler kendini Allah'a ortak koşuyormuş. Bakalım Allah Teala bu konuda ne diyor? Aksine artık Allah'a kul ol ve şükredenlerden ol. Peygamberimiz de Allah'a kul olmaya çağırmıştır. Şüphesiz ki Allah benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk edin. Dosdoğru yol budur. Zaten yaratılma amacımız da Allah'a kul olmaktır. Ve ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Dolayısıyla ben Allah'ın kuluyum demek Müslüman olmanın gereğidir. Sufiler ise vücudun birliği inancını benimsedikleri için Allah'ın kuluyum demeyi şirk sayarlar ve kendilerini Allah ilan ederler. Böyle kişilerin cezası Kur'an'a göre şudur.
Onlardan kim şüphesiz ben de onun aşağısından bir tanrıyım derse, işte onu cehennemle cezalandırırız. Böyle ceza veririz zalimlere. Allah'tan başka varlık yok inancını benimsemenin kaçınılmaz sonuçlarından birisi de putları savunmaktır. Çünkü gördüğümüz her şey Allah'ın tecellisi ise puta tapmak da Allah'a tapmak olacaktır. Bunu Sufilerin en büyük şeyh dediği İbn Arabi şöyle savunur. Bütün eşya ilahi isimlerin görünme yeri ve onların vücuduysa mutlak vücudun kayıtlanması ve belirmesinden ibarettir. Bundan dolayı Nuh kavminin taptıkları putlar dahi mutlak vücudun kayıtlanması ve meydana çıkması olduğu için Nuh kavmi onlara tapmakla hakkın dışında bir şeye tapmış olmazlar. Eğer Müslüman bilseydi ki put nedir, bilirdi ki din putperestliktedir. Bu sözlere haşa diyor ve devam ediyoruz. Sufizm dininin Mevlevilik mezhebine tabi olan Cemal Nur Sargut da puta tapanları şöyle savunmuştur.
Söylediğinizde Hazreti Mevlana söylemiş. Demiş ki bütün dinlere bak, her birinin ibadet edişinde Ya Rab sesinden, hay sesinden başka bir şey bulamazsın.
Evet.
Burada bir şey anlatmak isterim. Yaşadığım Malezya'ya bir son konferansa davet edilmiştim. Orada da çok sevgili Amerikalı profesör arkadaşlarım var. Beni gezdiriyorlar. O gün de Buda'nın doğum günüymüş. Ben de Buda'yı çok sevdiğim için çok çalışmıştım Buda üzerine. Çok zevkle geziyoruz. Bir Hindu mabetine soktular beni. Hindu mabetinde filden bir kadının ayaklarını yıkıyorlar. Ama ben böyle bir şey görmedim Gülben Hanım. Böyle bir hürmet, böyle bir saygı, böyle bir edep. Sanki karşılarında Allah var, Allah'ı yıkıyorlar.
Heykel bu ama.
Heykel, fil bir heykel.
Ha.
Şimdi orada baktığınız zaman onların o taşa tapmaları mümkün mü? Hayır. Aslında onlar o taştaki hakikate, yani her yerden tecelli eden Allah'a tapıyorlar. Bu kadar edebe.
Onun şekli o demek istiyorsunuz.
Şekli o, fil o onda görmüş Allah'ı. Kimimiz çocuğumuzda görüyoruz Allah'ı, kimimiz eşimizde. Biz o file, onların file taptığı kadar biz de birçok şeye tapıyoruz, birçok şeyi put ediniyoruz. Bunların hepsinde asıl taptığımızın Allah olduğunu idrak edersek zaten farklılıklar kalkıyor arada.
Onlar taşa tapmıyor, her yerden tecelli eden Allah'a tapıyor demek, bütün peygamberlerin şirk ile mücadelesini yok saymaktır. Eğer putperestler Allah'a tapıyorsa, Mekkeli müşrikler neden müşrik oldular? Lat, Menat, Uzza, Hubel gibi putlara taptıkları için Allah onlara müşrik demişti. Güzel örnek olarak karşımıza çıkan İbrahim peygamber de putları kırmıştı. Böylece onları parçalara ayırdı. Onların büyüğü hariç. Belki ona müracaat ederler diye bıraktı. Dolayısıyla İslam'da puta tapmak şirktir ve onları savunmak büyük bir küfürdür.
Puta tapanları savundukları yetmezmiş gibi peygamberi de yalanlarına alet ederler.
Öyleyse peygamberin ilmi ilimlerin tamamlanmış halidir. Hangi ilimdir bu tamamlanmış hali? Allah yaratılmışta tecelli eder ilmidir. İşte peygamberin bize anlattığı budur. Allah bütün yaratılmışta isim ve sıfatlarıyla aşikar oluyor. Şimdi orada baktığınız zaman onların o taşa tapmaları mümkün mü? Hayır. Aslında onlar o taştaki hakikate, yani her yerden tecelli eden Allah'a tapıyorlar. Bu kadar edebe.
Onun şekli o demek istiyorsunuz.
Şekli o, filka, onda görmüş Allah'ı. Allah yaratılmışta tecelli eder ilmidir. İşte peygamberin bize anlattığı budur.
Peygamberimizin anlattığı dinde Allah yaratılmışta tecelli eder öğretisi yoktur. Aksine Allah bir şeye tecelli ederse o şey paramparça olur. Örneğin Musa peygamberin Allah'ı görme isteği üzerine Allah Teala dağa tecelli etmişti ve dağ parçalanmıştı. Rabbi dağa tecelli edince onu darmadağın etti. Araf suresi 143. Dolayısıyla İslam'da Allah'ın yarattıklarına tecelli etmesi ve eşyanın vücudu olarak belirmesi yoktur. İslam'a %100 zıt olan bu durum, Sufilerin hak ve batıl ayrımı yapmadıklarını gösterir. Eğer hak ve batıl, doğru ve yanlış, iyi ve kötü gibi ilahi ayrımları kabul etselerdi, hem putperestleri hem de peygamberi aynı anda savunamazlardı. Birbirine zıt olan iki şeyi aynı anda savunarak aslında hiçbir ölçü kabul etmediklerini, hiçbir dini benimsemediklerini ortaya koymuşlardır. Şimdi dinleri nasıl birlediklerini izleyelim.
İslam dininde iki kavram vardır, çok önemli. Birincisi tevhid. Onu geçen hafta da konuşmuştuk ama ben Türklerin bir hareketiyle tevhidi anlatıyorum.
Kısacık böyle değinmiştik ama.
Ben hep diyorum ki biz Türkler güzeli böyle gösteririz. Bak beş parmak da birbirinden farklı. Ancak farklılıkları beğenip hoş gördüğün ve bu da Allah'ın başka bir ismi, onu beğeneyim ki Allah'ım benden memnun olsun dediğin zaman tevhide ermiş oluyorsun.
Bu sözleriyle bütün insanlara sevgiyle yaklaşmak, İslam'ın hoşgörüsünü hissettirmek gibi güzel mesajlar veriyor görünse de aslında bütün dinleri birleyerek hepsini doğru kabul etmektedir. Başka bir programda Allah bütün dinleri kabul et emri verdi diyerek iftira etmiştir.
Beni kabalist yapan var, Budist yapan var, efendim Hristiyan yap Allah. Yani hürmetsizlik etmeyeyim, bütün dinleri Allah kabul et emrini verdiği için.
Allah'ın bütün dinleri kabul et emri yoktur. Aksine ve kim İslam'dan başka bir din ararsa ondan asla kabul edilmez ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olur buyurarak İslam'dan başka bir dini kabul etmediğini bildirmiştir.
Çünkü insanlık tarihi boyunca sadece İslam'ı göndermiştir. Bütün peygamberler İslam'a davet etmiştir. İnsanlar ise her seferinde haktan ayrılarak paralel dinler oluşturmuştur.
Tek tanrılı olan bütün dinlerde Allah fikri aynıdır. Sonra dine tapmıyoruz ki biz Allah'a tapıyoruz.
Bravo. İşte bu.
Tek din dersek o zaman dine tapmış oluruz.
İşte bu.
Onlar yol götürücü, yol gösterici. Bir de Kabe'ye giden bir sürü yol vardır ama değil mi? Herkes bir yolu seçer.
Mutlaka, mutlaka.
Çok şükür.
Bir Müslüman için dinler Allah'a götüren yollar değildir. Çünkü şüphesiz Allah katında din İslam'dır. İslam'dan başka yollar insanı doğruya götüremez. Bu Kur'an en sağlam yolu gösterir. İyi işler yapan müminlere büyük bir ödül olduğunu müjdeler. Şu halde tevhid diyerek bütün dinleri birleyen sufiler İslami kavramları kötüye kullanmaktadır. Mevlana da bütün dinleri eşit gördüğünü söylemiş, İslam'ın üstünlüğünü kabul etmemiştir. Çünkü hiçbir dine mensup değildir. Mesnevi: Mızrak kalkandan nasıl geçerse ben de gündüzlerden, gecelerden öyle geçtim. Ondan dolayı bence bütün dinler, bütün şeriatlar birdir. Bütün dinler bir ise Müslüman olmaya da gerek yoktur. Mevlana dinsiz olduğunu şöyle açıklar. Kafirlikten de Müslümanlıktan da dışarıda bir alan vardır ki o boşlukta bizim sevdamız var. Arif oraya erişince başını kor. Orada ne küfrün yeri vardır ne de Müslümanlığın yeri. Kafirliğe de Müslümanlığa da yer yoksa orası deizmdir. Dinleri kabul etmeyenler kafir ya da Müslüman vasfını da kabul etmezler. Kur'an'a göre ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla sakının ve siz Müslümanlar olmak dışında ölmeyin buyurulmuştur. Yusuf peygamber de beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat diyerek dua etmiştir. Mevlana'nın Müslümanlığı kabul etmeme sebebi kendisine yeni kutsal kitap indirildiğini sanmasıdır. İlhamla değil vahiyle kitap yazdığını Mesnevi'de şöyle söyler. Bu ne yıldız bilgisidir, ne remil, ne de rüya. Tanrı doğrusunu daha iyi bilir ya, Tanrı vahyidir. Sofiler bunu halktan gizlemek için gönül vahyi demişlerdir. Sen istersen onu gönül vahyi farz et. Kendi elleriyle yazdığı kitabın gönül vahyi yani ilhamla değil, Tanrı vahyi yani ayet olduğunu söylüyor. Bununla da yetinmiyor, Mesnevi'yi Kur'an ilan ediyor ve Kur'an tefsiri diyenleri azarlıyor. Sultan Veled buyurdu ki, dostlardan birisi babama, danişmentler Mevlana Mesnevi'ye niçin Kur'an diyor diye benimle münakaşa ettiler. Ben kulunuz onlara cevaben Mesnevi Kur'an tefsiridir dedim diye şikayette bulundu. Babam bunu işitince bir müddet sustu. Sonra, ey köpek, niçin Kur'an olmasın? Ey eşek, niçin Kur'an olmasın? Ey kahpenin kardeşi, niçin Kur'an olmasın? Peygamberin ve evliyanın söz kalıpları içinde ilahi sırların nurlarından başka bir şey yoktur. Tanrı'nın kelamı onların temiz yüreklerinden kaynamış ve ırmak gibi olan dillerinden akmıştır. Sevgi ve hoşgörü insanı olarak tanıtılan Celaleddin Rumi'nin edebini görüyoruz. Evladına hakaret ediyor ve yeni Kur'an icat ediyor. Bu kişilere Allah Teala şöyle diyor.
Artık veil olsun o kimselere ki kitabı elleriyle yazıyorlar, sonra onu az bir fiyata satmak için bu Allah katındandır diyorlar. Elleriyle yazdıklarından ötürü vay onların haline. Kazandıklarından ötürü vay onların haline. Vay haline denmesi gereken kişiler Allah dostu ilan ediliyor ve övülerek göklere çıkarılıyor.
Burada Hazreti Şems'i anmadan geçemeyeceğim. O diyor ki Mevlana Allah sevgilisidir. Mevlana peygamberin varisidir. Mevlana devrin Hazreti Muhammed'inin tam tecellisidir.
Peygamber varisi, peygamberin tam tecellisi diyerek Celaleddin Rumi'nin sahte peygamberliğini onaylıyor. Kendini peygamber ilan eden tek sufi Celaleddin Rumi değildir. İbn Arabi de rüyada cinlerle görüşerek vahiy aldığını sanmıştır. Bundan sonrası şöyle. Muhakkak ki ben rüyada Resulullah'ı gördüm. O bana 627 yılında Muharrem ayının son 10 gününde Şam şehrinde gösterildi. Peygamberin elinde bir kitap vardı. Bana dedi ki, bu Fususul Hikem, hikmetlerin yuvaları kitabıdır. Bunu al ve insanlara sun. Bununla faydalansınlar. Şimdi ben işittim ve itaat ettim. Allah'a ve Resulüne ve bizden olan ulul emre. Nitekim bununla emrolunduk, dedim. Bu yüzden Resulullah'ın bana tarif ettiği şekilde fazla ve eksik olmadan bu kitabın ortaya konması için arzumu gerçekleştirdim ve niyetime bir şey katmadım. Rüyada peygamberden emir alarak kendini kutsama yöntemini daha önce de İsa peygamberin getirdiği İslam'ı Hristiyanlığa çeviren Pavlus kullanmıştı. Görülen o ki Sufiler de Pavlus yöntemini kullanarak yeni bir kitap getirmeye çalışmışlar. Pavlus şöyle der: Ben öğleye doğru yol alıp Şam'a yaklaşırken birdenbire gökten parlak bir ışık çevremi aydınlattı. Yere yıkıldım. Bir sesin bana "Saul, Saul neden bana zulmediyorsun?" dediğini işittim. Ey efendim sen kimsin diye sordum. Ses bana "Ben senin zulmettiğin Nasıralı İsa'yım" dedi. İbn Arabi de Pavlus gibi peygamberden emir aldığını söylemiş, bununla da yetinmemiş, Allah'ın da bu kitabı nasihat et dediğini uydurmuştur. Bu kitap kimde bulunursa Allah'ın başarıya erdirmesiyle ona itimat etsin. Çünkü bu kitabın faydası büyüktür. Kitabın değerini belirtmemin yegane nedeni şudur. İki kere rüyamda Allah'ı bana şöyle derken gördüm. Kullarıma nasihat et. Bu kitap sana yapacağım en büyük tavsiyelerden biridir. Başarıya erdiren Allah'tır. Halbuki Allah Teala Kur'an'dan başka kitaplara davet etmez. Rablerine haşrolunmaktan korkanları Kur'an ile uyar. Anlaşılan o ki İbn Arabi cinlerin oyuncağı haline gelmiş, rüyada şeytandan emirler almıştır. Nitekim cinni şeytanlar günahkar insanlara musallat olarak onların sapıklığını artırırlar. Şeytanlar kimin üzerine iner size haber vereyim mi? Her yalancı ve günahkara inerler.
Diğer olasılık ise kendi elleriyle yazdığı kitabı Allah'a isnat ederek dini bozmak istemesidir. Hangisi olduğunu Allah bilir. Biz bunlar gibi sahte peygamberler hakkında inen ayeti okuyalım. Allah'a yalanla iftira eden veya kendisine bir şey vahyolunmadığı halde bana vahyolundu diyenden daha zalim kimdir? Ve kimdir daha zalim? Allah'ın indirdiği şeyin benzerini ben de indireceğim diyenden. O zalimleri ölüm zahmetinde bir görseydin. Melekler ellerini açıp çıkarın nefsinizi. Bugün alçaltıcı azap cezası var. Çünkü Allah'a karşı hak olmayan şeyler söylüyordunuz ve onun ayetlerine karşı büyüklük taslıyordunuz. En'am Suresi 93. Kendisine kitap indirildiğini söyleyen Sufilerin akıbetini anlatan ayet bu şekilde. İnsanları Kur'an'dan uzak tutmak için peygamberleri överek kendilerine kitap indirildiğini söylüyorlar. Böylece kendilerini nebi ilan etmiş oluyorlar. Her ne kadar ben nebiyim demeseler bile Allah'tan kitap gelmesi onu nebi yapacaktır. Çünkü Kur'an'a göre kitap verilen kişi nebi olur. İnsanlar bir tek ümmetti. Sonra Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak nebiler gönderdi. Onlarla birlikte insanların ihtilaf ettiği konularda hüküm bildirsin diye hak kitaplar indirdi. İsa dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Bana kitabı verdi ve beni nebi kıldı. Ayetlerde görüldüğü gibi kitap verilenler nebi oluyor. Hazreti Muhammed son nebi olduğu için artık başka kitap gelmeyecektir. Kendini Allah dostu ilan ederek bana da kitap indi diyenlere ise cinni şeytanlar vahyetmiştir. Şüphesiz şeytanlar kendi dostlarına vahyeder. Sizinle mücadele etmek için. Eğer onlara uyarsanız siz de müşrikler olursunuz. En'am Suresi 121. Burada verdiğimiz kaynaklı bilgilerden görüldüğü üzere Sufizm ve İslam iki farklı yoldur. Sufizm'de Allah'tan başka varlık yoktur. İslam'da Allah'tan başka ilah yoktur. Sufizm'de her şey Allah'ın tecellisidir. İslam'da Allah yarattıklarına tecelli etmez. Sufizm'de ben Allah'ım demek gerekir. İslam'da ben Allah'ın kuluyum demek gerekir. Sufizm'de Allah velilere de kitap indirir. İslam'da Allah nebilere kitap indirmiştir. Sufizm'de dinin kaynağı rüyalar ve menkıbelerdir. İslam'da dinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Sufizm dini İslam'ın içerisine tasavvuf ismiyle sızmıştır ve sızmaya devam etmektedir. Müslümanlar olarak paralel dinlere karşı uyanık olmalı, dinimizi Kur'an'dan öğrenmeliyiz. Aksi halde İslam'ı asla öğrenemez ve yanlış itikatlar aşılayan kitaplarla vakit kaybederiz. Bu yüzden ilk önce Kur'an okumak lazımdır. Evvela Kur'an okumayanların hafızası yanlış bilgilerle dolar ve ayetlere yer kalmaz. Bunu bildikleri için paralel kitaplara davet ederler.
Ne getirdiniz bize, kütüphanemize?
Size Mesnevi getirdim.
Ben şöyle göstereyim kameraya. Mesnevi Şerif.
Ki hocamın şerhiyle Mesnevi Şerif'i getirdim.
Hı hı.
Çünkü bu kitap bana kim olduğumu öğretti. İçindeki bütün hikayeler beni anlatıyordu.
Hı hı.
O zaman anladım ki bu kitap Kur'an'ın şerhi gibidir. Hep ayetlerin manalarını hikayelerle açıklar. Dedim ki yani yok mu dünyada mutlu yaşayıp da yaşanabilir bir felsefe anneme bana göstersene dedim, elime Mesnevi'yi verdim.
Değil mi?
Görüldüğü gibi önce Kur'an okumayanlar İslam'dan kopuyor ve Müslümanları başka kitaplara davet ediyor. Ayrıca bir kadının Mesnevi'yi övmesi çok abes bir durumdur. Çünkü Celaleddin Rumi kadınları aşağılayıp yerin dibine sokar. Mesnevi: Eğer yol bilmezsen eşeğin dileğine aykırı hareket et. Doğru yol o aykırı yoldur. Kadınlarla meşverette bulunun, ne derlerse aksini yapın. Şüphe yok ki onlara aykırı hareket etmeyenler helak oldular. Danışmak için bir iyi ve diri kişi lazımdır ki seni de diriltsin. Fakat nerede öyle bir diri kişi? Ey yolcu, yolcuyla danış, kadınla değil. Çünkü kadının görüşü seni topal eder. Ahmak adamın rüyası da aklınca olur. Aklı gibi değersizdir ve bir şeye yaramaz. Bil ki aklı ve ruhu zayıf olduğu için kadının rüyası erkeğin rüyasından daha aşağıdır, daha değersizdir. Bir erkeğin gönlü kadının gönlünden aşağıysa o gönül işkembeden de beterdir artık. Kadınları böylesine aşağılayan, kadın gönlünü işkembeye benzeten bir adam nasıl olur da kadınlar tarafından övülebilir? Bunu anlamak mümkün olmadığı için Sufidir, ne yapsa yeridir diyor ve Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiriyle bitiriyoruz. Sofuluk satıyorsun, elinde boy boy tesbih. Çevrende dal kavuklar, tapınır gibi la teşbih. Sarık cübbe şalvar, hepsi istismar riya. Şekil yönünden sanki Ömer'in devri güya. Herkes namaz oruçta, hepsi sözünü dinler. Zikir Kur'an sesinden yerler ve gökler inler. Ha bu din, iman, takva, inan ki hepsi yalan. Sen onları kendine taptırırsın vesselam. Derdin davan sadece hep nefsi saltanatın, şimdilik putu sensin, tapılan menfaatın. Hey kukla kafalı adam, dinle sözümü tut. Bunların dilinde hak ama kalbi dolu put. Mehmet Akif Ersoy'un bu şiiri Sufilerin zihniyetini ortaya koymaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.